Yukarı Banazı'nın Malatya Yukarı Banazı afet evleri. Banazı'nda bulunan afet evleri diğer afet evlerine göre daha iyi. Çünkü dağın eteğinde olduğu için serin ve ağaçlar var. Ondan sonra yani oturma iyi, güzel. Yani karşısı da şimdi karşıda görünen binalarda bakayım. Banazı'nın yeni TOKİ evleri de karşıda. Şunu bir zoomlarsam yakından gösterir herhalde inşallah. Onda böyle. Bu bir blok. Yani mahalle mahalle. Şöyle. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. İnşallah bir an önce evlerine kavuşurlar. Gördüğünüz gibi. Ama o tarafa döneceğim. Sen o konteynerin arkasına geç hadi. Böyle blok blok. Burası işte ağacın gölgesinde olduğu için insanlar bu ağaçtan en azından yararlanıyorlar. Gördüğünüz gibi bir şeyler bir şeyler dikmişler. Değerlendirmişler. Fasulye falan dikmişler. Ağaç dikmişler. Maydanozları. Şehre hiç uzak olduğu için inmek olmuyor. Ne dedi? Ha, konteynerin için.
Yaşadığımız yeri.
Evet.
Yaşadığımız
Asrın felaketinde insanlar işte burada 20 metrekarelik bir şey oturuyorlar. İnşallah bir an önce evler teslim olur. Şimdi size bir konteyner için çekeceğim. Burayı, bu kısmı sonradan yerleşenler yapıyorlar. Çünkü hiç çok dar. Şimdi burası giriş. Şurada bir karşı direkt tuvalet, banyo. Burada çocuklar yatıyorlar. Yani 3 metre var mı yok mu bilmiyorum. Küçük bir şey, şohbeni, küçük bir bulaşık makinesi ve küçücük bir